Levent Bey geldiler. Buyurun Levent Bey.
Levent? Levent, konuyu daha fazla uzatmayalım ha, ne dersin?
Uzatmak zorunda olmasam uzatmazdım zaten, merak etme.
İçtin mi sen? İyi değilsin. Bak bu gece konuşmayalım biz. Ben zaten müsait değilim.
Ben, ben bugüne kadar kartlarımı hep açık oynadım Sevilay. Ama bu geceden sonra daha açık oynamaya karar verdim.
Ben de sana karşı hep açık olduğumu düşünüyorum ama istersen daha net konuşabilirim. Ee, Levent, bizim seninle ortak bir geleceğimiz olduğunu düşünmüyorum. Özür dilerim.
Peki ortak geçmişimiz ne olacak?
Kısacık bir ilişkimiz vardı, sonra da bitti. Ayrıldık.
Ama benim bir parçam seninle kaldı. Sonra doğdu, büyüdü, koca adam oldu.
Ne diyorsun sen?
Ali,
Öyle mi?
yapma Sevilay. Yapma, yapma Sevilay. Bugüne kadar hiç şüphelenmediğini söyleme bana. Yirmi yıl. Yirmi yıldır ona her baktığında onda benden bir parça görmediğini söyleme bana.
Saçmalıyorsun sen.
Saçmalamıyorum.
Saçmalıyorsun, büyük saçmalıyorsun sen.
Saçmalamıyorum ben.
Ne bu?
Ali benim oğlum. Ali bizim oğlumuz.
Yalan. Sahte.
Sahte falan değil Sevilay. Biz birlikteydik. Mutluyduk. Ya sen sonra ne yaptın? Ne yaptın sen Sevilay? Gittin o Haluk'la beraber oldun. Nasıl yaptın böyle bir şey ya?
Sakın. Sakın bunu kimseye söyleme. Ali yıkılır, Ali'ye söyleme sakın, tamam mı?
Bizim hayatımızı mahvedersin.
Peki ya benim mahvolan hayatım ne olacak? Haluk'un benden çaldığı hayatım ne olacak benim?
Söyleme.
Sevilay. Sevilay bak ben buradayım. Buradayım, her şeye rağmen seninle birlikte olmaya hazırım ben. Ama sen hala beni reddediyorsun.
Söyleme. Söyleme.
Dinlemiyorsun bile ya. Dinlemiyorsun bile. Ali'ye tabii ki söylemeyeceğim, merak etme, o benim oğlum. Onun hayatını bir anda mahvedecek değilim.
Teşekkür ederim.
Ama Haluk öğrenecek.
Yapma.
Öğrenecek Sevilay.
Ne olur yapma.
Sevilay öğrenecek dedim. Haluk bununla yüzleşmek zorunda.
Yapma.
Ali benim oğlum.
Sakın.
Niye tabloyu Ahmet'e götürmedin Haluk?
Hayatım masada anlattım ya.
doksan yedi yazında Urla'daymışsın.
Değildim.
Niye yüzüme bakmıyorsun benim?
Ne oluyor Güneş? Niye sorguya çekiyorsun beni şimdi?
Bana yalan söylüyorsun Haluk.
Ya yirmi yıl öncesine ait bir şey soruyorsun. Ben dün gece ne yediğimi hatırlamıyorum.
İnci hatırlıyor ama. doksan yedi yazında Urla'da olduğunu hatırlıyor.
O geri zekalı İnci'nin söylediğine göre gelip bana burada hesap mı soruyorsun şimdi?
Bana yalan söylersen ben sana hesap sorarım.
Ne yalanı ya? Ne yalanı? Nereden çıkarıyorsun yalan? Bir şey mi soracaksın bana? Bir şey sormak istiyorsan sor ama ne, nereden çıkıyor yani? Niye yalan söyleyeyim ben sana?
Niye böyle bir şey gizliyorsun ki benden? Ben sana net bir şekilde sordum. Öylesine sordum. Sen bana hayır dedin. Niye yalan söylüyorsun ki?
Hayır. Böyle sorgulanmaya hayır. Böyle sorgulanmak istemiyorum ben.
Görüşelim.
Ne oldu hırçın?
Bu beni bütün gün ektiğin içindi.
İşlerim vardı.
Hmm. Benden önemli miydi bari işlerin?
Seninle alakalıydı. Önce burayı hallettim.
Bu arada doğum günü benim ama kendine vurgu yapan girişin için de teşekkür ederim.
Hoşlanmadın mı?
Yani işte fena değildi. Önce burası dedin. Sonra neresi?
Sonra sadece ikimizin olduğu bir yer. Sen ve ben.
Ya. Ya, böyle şeyler söyleme işte, utanıyorum.
Sadece ikimiz özel bir kutlama düşündüm baş başa. Ne dersin? Gidelim mi?
Gidelim. Çantam.
Of Ali ya. Neredesin?
Bırak, saygından kuşkum yok. Hatırımdan kalıyorsan hiç kalma, bırak. Sensiz olmaya itirazım var. Canımı çok yakacak İzlerin bana yeter. Keşke oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, hala buram buram sen kokuyorlar. Ah keşke oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, Hala buram buram sen kokuyorlar. Bırak, sevginden şüphem yok. Arkadaş kalıyorsa ben yapamam, bırak. Sessiz olmaya ihtiyacım var.